Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. TRT1 ekranlarında yayınlanan Taşacak Bu Deniz dizisinin 16. bölüm setinden yepyeni kamera arkası muhteşem görüntüler geldi. Başrollerini Deniz Baysal, Ulaş Tuna Astepe'nin paylaştığı Taşacak Bu Deniz dizisi oldukça güzel devam ediyor. Reytingleri çok üstte, çok iyi bir dizi. Bakalım 16. bölümde bizleri neler bekliyor. Sizleri daima yeniliklerle haberdar edeceğim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açık tutmayı unutmayın. Şimdi ise hoşçakalın.